Kur'an dışı terbiye insanları muannit ve mütemerrit yapar. Kur'an dışı bir terbiyeyle yetişmiş insan mağrur muannittir. İzzeti nefsim, onurum, gururum der ve bu uğurda nice hakkı ve nice değeri tereddüt etmeden ayağının altına alır. Halbuki insana inat hissi hakta sebat ve inandığı davadan dönmemek için verilmiştir. Evet, her türlü mal, mansıp, cah ve her türlü nimetten mahrum edilseniz dahi bildiğiniz ve inandığınız davadan dönmemek için Allah, inat duygusuna esas teşkil eden bir hisle sizi güçlendirmiştir. Ne var ki siz, suistimal ederek bu hissi yanlış hususlarda hem de ısrarla kullanırsanız, yararlı olan o duygu zararlı bir hale inkılap eder. Böyle bir ahlak içinde temadi ise, Allah muhafaza buyursun, bir sukut başlangıcıdır. Neticede böyle bir huy insanı firavunluğa sürükler. Öyle ki artık bu ahlakta olan bir insan karşısında hakkı görse bile kabul etmez ve en küçük bir menfaat karşısında iki büklüm olmadan da geri kalmaz. Geçmişte de günümüzde de durum aynıdır ve değişmemiştir. Evet, Kur'an dışı, Kitabullah dışı terbiyenin ruhlarda hasıl ettiği şey dün neyse bugün de odur. Biz aydınlar diye söze başlayan, herkese tepeden bakan, kendi gibi düşünmeyenleri insan altı varlıklar gören, güçsüz ve zayıf olduğu zaman sünepeleşen, imkan ve iktidara ulaştığı zaman kendi gibi düşünmeyenlere hakkı hayat tanımayan günümüzde de bir sürü firavun olabilir. Bazı şartlar ve hususi durumlar istisna edilecek olursa, karakter bakımından bunlarla eskilerin birbirinden farkı yoktur.
Kur'an dışı terbiyede sadece karnın doyurulması, nefsin hevesatının tatmin edilmesi söz konusudur. Onlar, insanlığın saadeti derken sadece nefislerinin ve hevesatlarının tatminini düşünürler. Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa, İsveç, Norveç, Hollanda gibi bir kısım memleketler iktisadi durumlarını düzeltmiş ve kendi cemiyetlerini huzura, saadete kavuşturmuş olduklarını düşünebilirler. Onlara göre ütopya yazarlarının tasvir ettikleri ideal dünya gerçekleşmiş demektir. Biz gerçek huzur ve saadeti imanda ve İslam'da görüyoruz. Onlar ise huzur ve saadetin ekonomik durumun mükemmeliyeti ve iktisadi bütün problemlerin giderilmesine bağladıklarından mutluluğu maddi refahın neticesi olarak görmektedir. Yani cüzdan doluysa, devletleri de güçlüyse toplum huzurlu demektir. Ancak yığın yığın intiharların ve yeni yeni felsefi sistemlerin ortaya çıkması, her gün ayrı bir kılık ve kıyafetteki huruç hareketleri, değişik düşüncelerle kendilerini tatmin etmeye çalışmaları gösteriyor ki, bu toplumlarda çok ciddi bir tatminsizlik ve huzursuzluk bulunmakta ve mutlak saadet için maddi refah yetmemektedir. Buna avuntu felsefesi de diyebiliriz ki, iyi yer, iyi giyerse o mesud olur, bahtiyardır. Zaten bu felsefe karnını doyurmayı, hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin etmeyi ferdin gayesi olarak görmektedir. Kur'an dışı terbiyenin hedefi menfaattir. Bütün mücadelelerin esası başka değil, menfaattir. Bir iş yaptığınızda bu işin sonucunda maddi olarak ne elde edeceksiniz sorusu hep bu gibi kimselerden gelir. Yine bunlar her şeye maddiyatçı bir gözle baktıklarından, şimdiye kadar namaz kıldınız da devlet mi yükseldi, oruç tuttuğunuzda millet refaha mı kavuştu derler. İşte bu mentalitedeki kimseler hiçbir zaman hak ve hakikat adına konuşan, imanın, Kur'an'ın müdafasını yapan birini hazmedemezler veya anlayamazlar.
Buna da isterseniz Kur'an dışı olmanın kabalığı diyebilirsiniz. Hayatları mücadele, diyalektik ve demagojiye dayalıdır. Menfaatin en önemli özelliği her arzuya kafi gelmediğinden o uğurda boğuşmasıdır. Hedefi menfaat olan her toplum, mevcut menfaatler bütün arzulara kafi gelmediği için ardı arkası gelmeyen müteselsiz boğuşmalara, vuruşmalara sebebiyet verir. Kapitalizmden komünizme, sosyalizmden faşizme kadar sonunda izm bulunan bütün sistemlerin içinde bulundukları durum işte bu çerçevedeki menfaat mücadelesidir. Hatta bu mantığa göre gerekiyorsa başkasının mamelekine el koyma, bir yolunu bulup onun her şeyini almak da caizdir. Evet, menfaat üzerine müesses veya menfaatin hedef alındığı Kur'an dışı sistemlerde yaşamak için en mühim bir düstur çarpışmaktır. Güçsüzün elenip gitmesidir ve yaşamanın muktedirlere has bir imtiyaz olmasıdır. Bunu biyolojiye tatbik ettiğiniz zaman karşınıza Lamarck veya Darwin teorileri çıkar. Tekamül nazariyesinde ıstıfa-ı tabii ya da dehrin hadiseleri karşısında mukavemet edenler yaşama hakkına sahiptirler gibi çarpık esaslara dayandırılan bu sistemler gerçek insani değerleri yerle bir etmişlerdir. Bu prensibe inananlara göre devletler ve toplumlar arası konularda da muhite müsait olan, hadiselere karşı koyabilen ve hayat mücadelesinde üste kalanlar yaşama hakkına sahiptirler. Her şeyi hayat bir cidalden ibarettir esasına göre hayvanat aleminden nebatat alemine kadar bütün varlıkların birbiriyle münasebetlerini vuruşmaya, kavgaya bağlayan bu anlayış, insanların hali hazırdaki hallerini de cidalin bir neticesi olarak görmekte ve birbirini yemeyi meşru saymaktadır. Kur'an dışı terbiye, toplumlar arası rabıta, ırkçılık ve şovenizmdir.
Kur'an dışı terbiyenin fertler ve toplumlar arası kabul ettiği en önemli rabıta, kaba ırkçılık ve bazen de bu asırda çokça şahit olduğumuz gibi temelinde tamamen iştirak fikri olan şuyuiye ve komünizmdir. Bu telakkiler toplumu bu rabıtalarla bir araya getirmeyi düşünürler. Halbuki ırkçılık, şovenizm ve benzer cereyanlar başkalarını yutma esasına göre planlanmışlardır ve öyle hareket ederler. Mesela komünizm karşısındaki bütün sistemleri yutmaya göre programlanmıştır. Faşizm veya nazizm karşısındaki bütün sistemleri yutmakla beslenmeye planlandığını yakın tarih göstermektedir. Evet, bu terbiye anlayışının Birinci ve İkinci Cihan Harplerinde ortaya koyduğu netice bütün vuzuhu ve şenaetiyle ortadadır. Kur'an dışı terbiye kuvveti esas alır. Kur'an dışı sosyal ve felsefi sistemlerde nokta istinat kuvvettir. Kim kuvvetliyse o haklıdır ki bu da tam bir firavun ahlakıdır. İnsani değerlere saygılı olmayan kuvvetin işi tecavüzdür. Meseleyi kuvvet prensibiyle ele alan, her şeyi kuvvete bağlayan bir insanın tecavüzden kendini alıkoyması çok zordur. İnsanlık, hususiyle 20. asırda yığın yığın bunun örneklerini yaşadı. Öyle ki fertlerin saldırganlığı bir yana, toplumlar dahi sadece birbirini yiyip bitirme içgüdüsüyle hareket etmeye başladılar. Kur'an dışı ahlakın onların ruhlarında yaptığı tahribatın tesirleridir ki, müminlerde dahi adeta bu olumsuzluğun radyoaktif tesiri mahiyetinde çeşit çeşit menfilikler zuhur etmeye başladı.